Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 29.000 kupa oluyorum. Yanımda Enes var, onunla birlikte kupa kasıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Şöyle bir 2-3 el atacağız, bakalım ne olacak. Arkadaşlar pusacağız. Taktiğimiz bu. Şimdi kupada yüksek kupa olsanız dahi arkadaşlar pusarak çok şeyler elde edebilirsiniz. Umarım istediklerimizi elde edebiliriz. Şimdi burada zaten pustuğumuz zaman karşı rakiplerin ne olduğunu çok fazla önemsemeksizin bekliyoruz şu anda. Birisi geldiği zaman hemen dalıyoruz. Daldığımız zaman zaten muhtemelen alıyoruz. Hani çok fazla yüklü bir adamsa zaten o zaman alamayız zaten. Şimdi bak Emz geliyor. Emz gel buraya kanka. Gelmedi. Gelmezse sıkıntı yok. Gelirse kendisi için sıkıntı. Şimdi 4 takım kaldı. 3'e düştü. Çok güzel. Arkadaşlar sizler de çift hesaplaşma yaparken de bunu yapabilirsiniz. Tek hesaplaşma yaparken de yapabilirsiniz. Enes konuşsana ya. <laughs>
Adamlar şimdi öldüler.
Adamlar öldü mü?
Ölecekler.
Şimdi bak 2'ye düşecek, hemen artı 7'miz garanti.
Düştü.
Bak işte bu arkadaşlar. Taktik bu. Gördünüz mü?
Herhalde benim karakter rütbe atladı.
Olabilir. Ben şöyle bir... Tamam bak. Şu anda kaç kupayım? Ona da bakalım sizlerle. Devam edelim şimdi.
19 oldu.
Oo bak 661 kupa olmuşum.
Bugün bayağı kupa kastım.
Güzel.
16 7 19 yaptım.
Aynen. Aynen bayağı kupa kastık. 661 kupa oldum. Biraz, biraz sonra çıkacağım. 29.000 kupa yapıldığını da göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi Enes şu sol taraftakini al, sen de sağ taraftakine git.
Ben ha aşağıda.
Sağ sağ sağ. Ha, sen öbür tarafa doğru git.
Tamam.
Ben şunu alayım. Şimdi bunu aldıktan sonra ortada buluşacağız.
Yanında Poco var, yük aldım kaçtım.
Tamam kaç Allah.
Geberdim.
<laughs> Şimdi dur, senin doğmanı bekleyeyim biraz. Aa, interneti çekmiyor. İnternetin çekmiyor. Şimdi interneti çekmiyor Enes. <laughs> Gitti. Ha tamam Enes geldin. Heh.
Geliyorum, internet güzel.
Düzeldi mi? Şimdi 5.
4.5G oldu.
Çok güzel. Şu anda 4 takım kaldı. Artı yapacağız abi. Böyle böyle arkadaşlar 700 kupaya kadar kasabilirsiniz karakterlerinizi. Çift hesaplaşmada olabilir, tek hesaplaşmada olabilir. Tek hesaplaşmada birazcık da şey olması gerekiyor ama bakalım ne olacak. Şimdi ben de şöyle bir emoji yapayım. Zaten emoji çok fazla bir şey yok da yine de yapalım. Bakalım ne olacak. Hadi 3 çok güzel, 2. Bak işte arkadaşlar dediğim gibi ya, bu taktikle arkadaşlar. Dediğim gibi. Lan ne oldu? Gel facia.
Beni biri arıyor.
<laughs> Biri mi arıyor? <laughs>
Ben de reddediyorum.
İnternet sıkıntısı var. Allah.
Keşke o gerçek olmasaydı ya.
Şu anda reddettim. Tamam. Videonun da sonuna gelelim artık. <laughs> Enes'in babası aradı zaten, şimdi de gördünüz.
Ya babam değil, abim aradı.
Yo, beni aradı şimdi.
Ha.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çıkış da yapalım. Onu da gösterelim ben. Şu anda arkadaşlar 40 kupa kastım ve 29.000 kupaya geldim arkadaşlar.
Ben 56 kasmışım.
Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.